Heh, getir koş şöyle ha. Yani kaç tepsi kaldı?
Son iki tepsi kaldı abla.
Ha iyi.
Ay, başlayacağım salçasından da, biberinden de. Tövbe tövbe.
Söyleme Sevde, oyalanıyoruz işte. Kafamız dağılıyor.
Ha, benim canım oyalanmak istiyor mi acaba? Ha? Kurtulamadı şu köylü adetlerinden. Şu hale bak ya. Şu hale bak. Urfa'da değiliz gayrı. Havuz başına salça sermek ne? Ha? Nane kurutmak ne? Millet buraya şezlong neyim koyuyor. Ama yok. Bir de baharat çizgiye getirtti mi fabrikadan? Yok ille bize zulmünü yapacak. Her sene her sene yapacak. Tövbe tövbe.
Sus bak, geliyor duyacak.
Aman duyarsa duysun.
Kolay gelsin.
Sağ ol beyim. Sağ olasın beyim.
Tuz zehir yapmışsınız bunu.
Yok hanımım, vallahi her seneki kadar kattık.
Kolay gelsin gelinler. Kalkma kalkma, rahatsız olma.
Sağ ol baba.
Müsaade var mı biz de şurada serinde kahvemizi içelim?
Tabii, tabii. Buyur buyur, biz de işte işleri Ha, kolayladık kolayladık ya.
Aa, kolaylamışsınız işi.
Bu iş bize ne ki zaten? Ha işte oyalanıyoruz.
Oh. Sağ ol Felek.
Afiyet olsun büyük hanımım.
Bize de yap bari. Hiç soran yok tabii çen diye.
Yaparım tabii Sevda Hanım'ım. Hemencik yapıveririm şimdi.
Ferman'a da yap Felek.
Urfa sana küsmüş, haberin olsun. Sevde dara düşmüş. Ferman Allah yardımcın olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen niye evdesin öğle vakti? Niye gitmedin fabrikaya?
Bunlar asacak başka yer mi yoktu Sevde ya? Acım var baba. Allah Allah. Yastayız ya.
Sabrımı taşırma Ferman. İşi gücü iyice boşladı bu aralar.
Baba, bizim şu an derdimiz iş mi güç mü? Başka derdimiz kalmadı mı Allah'ını seversen?
Ferman, hayat devam ediyor. Yaşayacağız. Ölen mi ölmez diye bir laf duymadın mı sen hiç?
Duydum duydum da ana ben onu mu diyorum?
Ne diyorsun peki?
Pes vallahi ya. Vallahi pes. Ya siz bir bana deyin hele. Ne olacak bu Mahir işi?
Ne bakıyorsunuz öyle? Günler geçiyor. Hoca ana. Mahir getirmeyecek misin?
Şimdi sırası mı?
Vallahi tam da sırası baba. Kusura bakma da sizin bir şey yapacağınız yoksa ben getireyim Mahir'i.
Sana mı düşer? Sen kimsin ulan?
Vallahi de bana düşer, billahi de bana düşer. Abimin yediği haltı temizlemek daha on üç yaşındayken bana düştü ya. O zaman kurtarıcınızdım ya, ailenin tek oğluydum hani.
Ferman.
Babanla atanla konuşmayı bir öğretemedim sana Ferman.
Ya kusura bakma anacığım. Sana saygım sonsuz. Babama da saygım sonsuz. Ama şurama kadar geldi ya. Benim biricik güzeller güzeli karım Sıla'yı evladı gibi büyüttü. O kız bizim çocuğumuz sayılır. Siz Sıla'nın ne durumda olduğunu farkında mısınız? Ha? Biliyorsunuz değil mi? Söyletmeyin beni ha.
Biliyoruz ya.
İyi. Urfa yasalarında biliyorsun o zaman anacığım. Ha? Hani yemişler ya bir halt. Bu iş namus meselesi ya artık.
Sen ne biçim konuşuyorsun? Benim daha toprağı kurumamış oğlum hakkında. Kusura bakma ağababa.
Ay Ferman, çenen kopsun, dandun gidiyorsun ya.
Kusura bakma yenge. Sana saygım sonsuz ama söylediğim doğru.
Kalk git şuradan. Daha fazla canımı sıkma benim.
Gitmiyorum baba. Gitmiyorum. Arayın Mahir'i, ben konuşacağım. Ya da verin numarasını. Ben arayayım, ben konuşayım. Getireyim şunu ya.
Yahu telefonu açmıyor. Sen laftan anlamıyor musun?
Allah Allah. Tamam güzel babacığım, tamam kurban olduğum. O zaman sen de arama. Bak ne yapalım biliyor musun? Çekelim takımları, jilet gibi çıkalım karşısına.
Yahu adam Denizli'de.
Tamam Denizli'lerin şura. Beş altı saatlik yol. Şimdi çıksak gece varırız.
Hayırdır, niye takım çekiyorsun?
Kimle muhatap olduğunu iyice bellesin. Ciddiyetimizi anlasın. Ferman Yılmaz kimmiş bir tanısın diye. Tutup kolundan getirelim he mi ana?
Ya nişanlısı varsa? Ya bir sevdiği varsa? Sırf biz istedik diye otuz yıl sonra gelip Sıla'yla evlenir mi? Daha gelip yüzümüzü bile görmedi adam.
Vallahi çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Ya siz hayırdır Mahir'e bu kadar anlayış nereden geliyor ben anlamadım ki. Ne zaman bu kadar demokratik yapı kuruldu burada ya? Bize ne onu sevdiğinden? Zamanında onun babasının hatasının bedelini ben ödedim. Şimdi başka Ferman Yılmaz da yok. Gelsin ödesin diyetini. Vallahi kusura bakmayın.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.